Burası da Lion's Concept firmasının standı. İki araçla kara, karavanist fuarına katılmışlar. Evet, ilk aracımız burası. Döner koltuk mekanizmaları var. Oturma alanı burada. Burada uzun bir tezgahımız mevcut. Arkada enlemesine yapılmış gene çift kişilik yatağı var. Bu tarafta banyosu var. Banyoda kasetli tuvalettir herhalde, değil mi?
Evet,
Banyoda kasetli tuvalet tercih edilmiş. Bir de arkadan dıştan görüntüsünü çekelim. Kapılar açıldığında sinek girmemesi için bu bölüme sineklik de yapılmış. Burası da gene dışarıda kullandığınız malzemeleri koymak için depolama alanı. İkinci araç off-road tarzı dizayn edilmiş bir araç. Daha küçük, dokuz metreküp herhalde bu araç. Biraz önce bir tanıttığım araç vardı. O da bu boyutlardaydı. dokuz metreküp olduğunu düşünüyorum. Şöyle aracı bütün olarak bir size dıştan bir gösterelim. Böyle arkaya geldiğimiz zaman arkada yatağı mevcut. Alt tarafta depolama alanımız var. Arkadan görünüş bu. Evet, off-road bir araç olduğu için dışı da özel bir alaşımla kaplanmış. Çizilme önleyici. Poliüretan, poliüretandı değil mi malzeme? Poliüretan bir malzemeyle kaplaması yapılmış dış cephesinin. Isı içinde, ısı yalıtımına da çok büyük faydası var. İçeriye giremiyoruz şeyi olduğu için. Gördüğünüz gibi bu bölümde oturma ve yemek yeme alanı. Koltuklar, ön koltuklar dönen mekanizmalı. Şöyle görüyorsunuz. Karşıda banyosu. Yatak kısmı arkadaydı zaten. Burası da tezgah alanı.
Gayet şık, güzel bir tasarım.